Ülkeler arasındaki sınırlar ve insanların zihinlerinde oluşturulan, inşa edilen kimlikler ortak bir hale getirilmediği sürece dünyaya liderlik etme şansı oluşmayacak. Yani ben dediğin zaman bir sen oluşmaması, biz kelimesinin herkese tanımlamaya yetiyor olması lazım. Öyle bir kafa yapısına ulaşıncaya kadar insanoğlu bu sürecek. Siz şu anda kapitalizm sistemini reddedip dağ başında yaşayabilirsiniz. Kim tutar ki sizi? Değil mi? Demek ki burada seçim yaptığımızı da unutmamamız lazım. Evet. Yeni sistemlerin oluşmasını sağlayabilirsiniz bir insan olarak. Yazarsınız, çizersiniz, fikir liderliği yaparsınız ama hala mevcut sistemi kullanarak yapmalısınız. Yani kurumu yönetenler bunu yaratmasa bile siz kendi yönettiğiniz arkadaşların içinde böyle bir atmosfer yaratabilirsiniz. Zaten yöneticiliğin en güzel tarafı bu. Siz alttan bazı şeyleri değiştirerek örnek olabiliyorsunuz yukarılara. Yani bunda da görevlisiniz çünkü unutmayın gençsiniz. Yoğun bir algı yönetiminin altında yaşatılan insanlarız biz dünya insanları olarak. Dünyaya dair de bilmediklerimiz aslında bilmememiz için özenle saklanılan bir takım maskelerin arkasında sunuluyor bize. Yani bunların hepsini çözmeye kalkmak yerine güzel, verimli ve iletişimde olduğunuz insanların hayatlarını güzelleştiren bir yaşam oluşturmak adına katkı sağlamanız daha verimli olacaktır. Çünkü çapımız da boyumuz da buna bu saatten sonra yetmez. Eğitim burada çok önemli ama bakın yine orada ülkeler arasındaki sınırlar ve insanların zihinlerinde oluşturulan, inşa edilen kimlikler ortak bir hale getirilmediği sürece dünyaya liderlik etme şansı oluşmayacak zaten. Şu anda bu kimlikler arasındaki itişmeler, sürtüşmeler, kıyaslamalar veya daha fazla kaynağa ulaşma çabaları, bu kaynakları kendi halkları için garanti altına alma çabaları gibi eylemlerin hiçbirisi bizi tüm dünya insanlığına liderlik boyutuna taşımayacak. Her şeyden önce o kimliklerin yok olması lazım. Yani ben dediğin zaman bir sen oluşmaması, biz kelimesinin herkese tanımlamaya yetiyor olması lazım. Öyle bir kafa yapısına ulaşıncaya kadar insanoğlu bu sürecek. Bu dünyada birileri diğerlerinden üstün olmak için çaba harcamaya devam ettiği sürece birileri de başına bir iş gelmesin diye zarar görmemek adına bir takım diğerlerinden çekinmeye devam ettiği sürece kimlikler sebebiyle bu işin sonu gelmeyecek. O anlamda hani dünya barışı, dünyanın aydınlanması, dünyanın kurtuluşu gibi şeyler Bizim beynimizin yarattığı beklentiler.
Gelecek.
Ama şu anki sistemi de o kadar kötü görmeyelim aslına bakarsanız.
Ama aslına bak.
Bu insanoğlunun yarattığı son sistem ve yaratırken rahatsız edici olduğunun da farkında olduğu bir sistem. Bu sistemden istifade edenler de var, bu sistemde yok olanlar da var. Fakat şöyle bir uzaklaşıp bakacak olursanız sisteme nefret kusmak yerine ya da sistemin saçmalığını tartışmak yerine bu sistemin aslında alternatifi olmadığı için size açtığı fırsatlara bakacaksınız. Sonuçta bir insan olarak her zaman şunu lütfen unutmayın. Etrafınızda deneyimlediğiniz ne olursa olsun, bu bir sistem olabilir, bu bir ilişki olabilir, bu herhangi bir fiziksel bir deneyim olabilir, duygusal bir deneyim olabilir. Ne olursa olsun siz her zaman bunlardan büyüksünüz. Bunu sakın unutmayın. Yani kendi yarattığınız bir sistem var. İnsanoğlu olarak 100 yıldan birazcık fazla mazisi olan bir sistemin içinde akıyoruz dünya olarak şu anda. Dünya olarak bu sisteme adapte olmayı reddeden hani 2-3 tane ülke var.
Bir tanesi Kuzey.
Aslında güzel bir sistem. Yani adil bir sistem mi? Hayır. Ama hala size imkan yaratan bir sistem. Hep şöyle düşünmeniz lazım. Alternatif sistemi benim ömür çizgimde yerleştirme şansım var mı demeniz lazım. Yok. Peki yerleştirilmesi için ne yapabilirsiniz? Bu sizin ömrünüzün içinde olmayacak muhtemelen ama sizin ömrünüzden sonra tamamlanabilecek bir sürece katkı sağlayabilirsiniz. Evet, yeni sistemlerin oluşmasını sağlayabilirsiniz bir insan olarak. Yazarsınız, çizersiniz, fikir liderliği yaparsınız ama hala mevcut sistemi kullanarak yapmalısınız. Yani mevcut sistemden korkmaya gerek yok, tukaka yapmaya gerek yok, ideal olduğunu düşünmeye de gerek yok ama elimizdeki bu demek lazım. Yani bakın elimizde hiçbir sistemde olmayabilirdi. Hani barbarların birbirlerini baltalarla doğladığı dönemleri bir hatırlayalım isterseniz. İnsanın içindeki vahşeti sakın unutmayalım. İnsanın içindeki hayvanı sakın unutmayalım. O anlamda bu sistem, tabii ki bu sistemi kurgulayanlar tarafından yönetiliyor şu anda hala. Yani o duyduklarımızın ne kadar doğru olduğunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz biz insanlar olarak. Ama hakikaten 3-5 kişi var bu dünyayı yöneten. Yani bunu sindirmek lazım yahu. Yönettikleri şey sizin varlığınız değil ki. Yönettikleri şey sizin varlığınızın deneyim yaşadığı bir platform. Sizi bağlamıyor aslında. Hani size ilk eğitimde vermeye çalıştığım o içsel dinginlik, içsel büyüklük ve özgürlük durumu burada çok çok önemli. Tüm sistemleri siz sindirirsiniz. Çünkü tüm sistemleri yaratabilecek olansınız. Bir sisteme dahil olup olmamayı seçebilecek olansınız. Siz şu anda kapitalizm sistemini reddedip dağ başında yaşayabilirsiniz. Kim tutar ki sizi? Değil mi? Demek ki burada seçim yaptığımızı da unutmamamız lazım. Bizler şu anda alenen kapitalizme hizmet ediyoruz. Bunu sakın reddetmeyin.
Bu demek değildir ki siz kapitalizmin savunucususunuz. Hayır. Ama siz şu anda kapitalizme hizmet ediyorsunuz. Yani yaptığımız şeyi sakın reddetmeyelim kafamızda. Bu çok önemli farkındalık açısından. Yaptığınız şey mükemmel mi şu anda? Hayır. Mükemmel bir sistem var mı şu anda? Hayır. Daha iyisini keşfedecek mi insanoğlu? Bakacağız. O anlamda bu çeşitliliğin bu durağının adı kapitalizm. Sistem anlamında. Dünyada şu anda kapitalizmi reddederek bir şey yaratamazsınız. Bir şeyi insanların hizmetine sunamazsınız kolay kolay. Yok ederler sizi. Demek ki mevcut rayları kullanacağız. Gocunmayacağız. İyileştirmek için çaba harcayacağız. Bilinçaltı seviyesinde işte çoktan patronu mutlu etmek. Adamın zaten bir sürü parası var. Biz burada işte 3 kuruşa çalışıyoruz. Bir de onu zengin etmekle uğraşıyoruz gibi düşünce yapıları. Bir yöneticinin kafasında böyle düşünceler varsa lütfen yönetmesin. Çünkü bak, kim bozuyor takımı? Nereden bakarsan bak, bu takımın oyuncusu olsa da olmasa da parçası olan kişilerden bahsediyoruz, patronlardan. Ayrıca bu takımın oluşması için bir altyapı oluşturmuş kişilerden bahsediyoruz. Nereden bakarsanız bakın. Ona rağmen kişinin kültürel altyapısında yetişirken öğrendiği bir takım travmaları yansıtan bir davranış yapısıyla sermayeye karşı, patrona karşı, kapitalizme karşı olması saçmalıktan başka bir şey değildir. Çünkü bir şeyi hatırlamanız lazım. Siz şu anda o kapitalizmin en değerli çarklarından bir tanesisiniz fiilen. Değil mi? Ve burada kimse sizin kafanıza silah dayamıyor. Gönüllü olarak burada çalışıyorsunuz. Ya bir imzaya bakar sizin istifa etmeniz. Değil mi? Anında çıkar gidersiniz. Kimse tutmuyor sizi. Ve yine bir imzaya bakar sizin işten çıkartılmanız. Yani burada gönüllü bir birliktelik var. O anlamda kimse sizi burada herhangi bir şeye zorlamıyor ki. Değil mi? Bunun farkında olmak, yani yöneticiliğin öncesinde çözülmüş olması gereken bir şeydir. Aksi takdirde siz yönetirken şirketin bazı silahlarını eline geçirmiş, tehlikeli bir silaha dönüşürsünüz o şirket için. Yani ne olursa olsun bunu unutmamak lazım. Bu patron yalakalığı değil, öyle şeyler düşünmemize gerek yok. Bu patronu mutlu etmek değil, patronu tatmin etmek değil. Bu gerçekten ortak hedefimiz bizim. Biz birlikte başarmak için buradayız. Ha bunu bize ilk başta bu imkanı sağlayan kişi olduğu için de patronun adı geçiyor. Ama koy patronu kenara, ortak hedefte, vizyonda, ortak hayalde, kabul. Ama yeter ki bu ortak hayal ve vizyon, o yönetim kurulunun gerçekten bastırdığı vizyon, gerçekten istediği hayal olsun. Çünkü uzun vadede onlar başarılı hissetmezlerse kendilerini bu operasyon sürmeyecek. Bu dengeyi hatırlamak çok önemli.
Siz gönüllü, istekli, bilinçli olarak bu şirketi yönetenlerin ya da sahiplerinin bu şirketin geleceği için çizdikleri hayali gerçekleştirmek için çaba harcıyorsunuz. Bu değişmez. Ama kafada sen koparsan, biz varız bir de diğerleri var bu şirketin içinde. Ben varım bir de diğerleri var. İşte şu grup var, bu grup var. Bunlar faydalı, bunlar zararsıza kadar gider hadise kafalarda. Ondan sonra da zaten şirket takım çalışmasının tamamen sona erdiği, sadece politikalarla, insanların egolarıyla savaş verdiği çekilmez bir ortama dönüşür. Ha, siz kapitalizmden çok daha güzel bir aura, çok daha güzel bir çalışma atmosferi, çok daha rahat, dingin, hakkaniyetli, adil bir ortam yaratabilirsiniz çalıştığınız kurumlarda. Kurumu yönetenler bunu yaratmasa bile siz kendi yönettiğiniz arkadaşların içinde böyle bir atmosfer yaratabilirsiniz. Zaten yöneticiliğin en güzel tarafı bu. Siz alttan bazı şeyleri değiştirerek örnek olabiliyorsunuz yukarılara. Yani bunda da görevlisiniz çünkü unutmayın gençsiniz. Birazcık yaş ilerlediği zaman zihinsel algı ciddi anlamda daralır. Kabuklar birazcık kalınlaşmaya başlar. Yani esneklik azalmaya başlar. Aynı vücut gibi, aynı beyin gibi. O anlamda gençliğin faydası ne burada? Genç arkadaşlar yaşı ileri olan çok daha fazla donanımlı, deneyimli, tecrübeli olduğu için çok daha fazla zihinsel kontrol süreçleri gelişmiş arkadaşlarımızın, bizlerin fark etmediği şeyleri fark edebilirler. İşte yönetici olarak sizin yaratacağınız bu muhteşem sistemde herkes rahatlıkla iletişim kurabiliyorsa, herkes rahatlıkla birbirine geri bildirim verebiliyorsa, bir filtre kalmıyorsa arada sürekli birbirimizi geliştiririz işte. Birbirimizin bakış açısı oluruz. Bütün bakış açılarımız birleşir, tek, geniş, net bir bakış açısı haline geliriz. Takım olmak bu işte. Bunu yapacak olan kim? Yönetici işte. Nasıl yapacak bunu? Sadece metotla yapamaz. Birazcık liderlik tuzu katması gerekecek işin içine insanları harekete geçirmek adına.